Evet sayın izleyiciler, herkese merhaba. Bugün yapacağımız iş Keşan Belediyesi sınırları içerisinde bulunan emlakımıza ait vergiyi ödemek. Ödeme Keşan Belediyesi'ne ait olduğu için buraya Keşan Belediyesi yazıyorum. Evet, şimdi buradan Keşan Belediyesi çıktı. Aramaya başlattık. Gördüğünüz gibi hemen burada TC kimlik no ile tahsilat var. Bu seçeneği kullanıyoruz. Evet, buraya sadece TC kimlik numaramızı yazacağız. Ve TC numaramızı yazdıktan sonra göster diyoruz. Burada da gördüğünüz gibi seçili olan diğer borçları değiştirmiyoruz. Diğer borçlar seçili kalacak ve göster dedik. Şu anda borcumuz olan emlak vergileri bu sayfada gözüküyor. Şimdi ben bunlardan ödemek istediğim şu gördüğünüz yapıya ait emlak vergisini ödeyeceğim. Diğerlerini de ödeyebilirim. Şu anda onları ödemek istemiyorum. Sadece hangisini tıklarsam burada onları ödeyeceğim. Evet, burayı seçtikten sonra seçilen borç toplamı aşağıda gözüküyor. 18.70 ve bunları ödemek için bu butona basacağız. Seçili borçları ödemek için lütfen tıklayınız diyor. Tıkladık. Evet, seçili borçlara ilişkin şu anda bilgi görüntülendi. Kontrol ediyoruz. Ödemek için şu butona basacağız. Tüm bankalar dediği. Bu butona bastıktan sonra güvenli ödeme sayfası çıktı. Şimdi burada tekrar bakacağız. Doğru mu bizim ödeyeceğimiz ve burada kredi kartı bilgilerini girmemiz gerekiyor. Şu anda hangi kredi kartıyla ödeyeceksek. Tabii ben sanal kredi kartı kullanıyorum. O bilgileri gireceğim. En son bu bilgileri girdikten sonra ödeme yap butonuna basacağım. Kredi kartı bilgilerimizi girdikten sonra ödeme yap butonuna bastık ve karşımıza güvenli ödeme ekranı çıktı. Şimdi buradan yapmamız gereken bizim telefonumuza gelen doğrulama kodunu girmek. Evet, bu kodu klavyeye kullanarak girdikten sonra onayla diyoruz. Evet, şu anda seçtiğimiz, ödemek istediğimiz vergi ödenmiş durumda. Burada artık bu makbuzu yazdırabiliriz. Mail adresime gönderebilirim. Burada seçenekler var. SMS gönder, ana sayfaya dön. Şimdi ben burada bu makbuzu saklamak için makbuzu yazdır diyorum. Burada gördüğünüz gibi e-tahsilat dekontu olarak çıktı. Ödeme dekontu. Ben bunu yazdırmak yerine bilgisayarıma indireceğim. Evet, gördüğünüz gibi kaydet diyorum ve makbuzu da örneğini şu anda bilgisayarıma kaydetmiş oldum. Burada saklayacağım. Dilersen bunu yazdırma imkanım da var. Evet, gördüğünüz gibi oldukça kolay. Sadece TC numarası kullanarak Keşan Belediyesi vergi ödemesi yapılabiliyor. Umarım faydalı olmuştur veya ileride olacaktır. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız.